Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan özel çektiğimiz, hatta Ramazan özel çektiğimiz değil, Ramazan için 30 bölüm hazırladığımız FS14 serimizin son bölümündeyiz ve Ramazan'ın son gününe gelmiş durumdayız. Bak kanka, siz bu videoyu izlerken ben daha girmedim. Hep bunu diyeyim de. Siz bu videoyu izlerken ben daha Ramazan'a girmedim ama görüyor musun kanka? Gene bitti. Gene geldi bir sene bekle. Gene bir sene bekleyeceğim. Ben en çok Ramazan nesini seviyorum biliyor musun? Bu de Ramazan özel bölümümüzün FS14 Ramazan <laughs> konuşamadım gene. Bu bölüm kanka diğer bölümlere nazaran daha uzun olacak. Ki zaten şöyle de bir üstten bakayım da depolamadan yana bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Depolamadan yana bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Yani bölümü ben bayağı bir uzun tutmayı düşünüyorum. Yani bir 30 dakika bile yapabilirim. Onun için bu bölüm güzel şeyler yapacak. Hatta belki bu bölüm Lamborghini'yi bile alabilirik. Ama Lamborghini nasıl yazılıyor, nasıl okunuyor onu bilmiyorum. Ardından da FS16'ya geçişimizi yaparız. Hatta FS16 bölümleri hepsini yükledikten sonra FS16'yı indiririm. FS16'nın da ilk bölümünü çekerim. Ardından para kasma işlemine geçerik. FS16'yı da gene biraz kısa tutarım yani. Çok da uzun yapmam. Şurada iki tane kaldı. Dursana. Şunları alayım. Bir de orayı toplarken bayağı yeri sıkıntı çıkacak biliyor musun? Orayı şey yaptım ya. Şunu şöyle bir alayım. Kanka bu bölüm uzun olacak. Şu an saat kaç saat? Sabahın. Abo sabah olmuş lan. Sabahın 7'si. Baksana 6:57 diyor. 7 işte. Vay anasını satayım. Kanka Ramazan bitti ya lan. Ya ben Ramazan'ın son günü belki bu videoyu açıp izleyeceğim. Siz de bu videoyu Ramazan'ın son günü izleyeceksiniz. Ulan diyeceksiniz koskoca Ramazan ne çabuk geçti. Arife günü bugün herhalde. Vay anasını satayım. Arife günü ne zaman geldi asıl? Ben onu anlamadım lan bir de. O ne çabuk geldi. Biz zaten buradaki kanka hemen balyayı falan toplayana kadar. Şimdi boşaltayım da bu arada. Biz balyayı falan toplayana kadar baya baya şey olur ha. Burası da hazır olur. Tamam, gir kanka. Balya makinesi oğlum, sıra sende. Senden güzel bir balya oranı bekliyorum. Bak, güzel bir şey bekliyorum.
Oh maşallah. Tamam. Her sıradan bir balya çıkartacak gibi. Ne bileyim öyle olacak gibi gözüküyor bana. Hadi hayırlısı. Ha bak bu bölümde 2 tane çıktı. Şöyle gelek gene bir. Bir tane de buradan çıkıyor şimdi. Şöyle gel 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 gel. Kanka bu bölüm zaten uzun olacağı için aslında var ya hiçbir sıkıntımız yok. Yani mesela şöyle kısa tutak ki bölüm yetiştirme falan değil. Bu zaten son bölüm. Öyle bir yandan sıkıntımız yok ama şu an garip duygular içerisindeyim. Bir yandan son bölüm. Yani yetiştirme gibi bir sıkıntım kalmadı artık FS14'ü. 90 serilik yani 90 bölümden oluşan 90 videodan oluşan Ramazan serimizi <laughs> gene konuşamadım. 90 bölümden oluşan Ramazan serimizin biz nereden baksan şu an 30 videosunu bitirdik. 90 videodan oluşuyordu. Biz 30'unu bitirdik. Geriye kaldı 60. 60 da hiç az değil bu arada. 60 azımsanamayacak bir rakam değil hakikaten. Sen de gel anasını satayım. Hadi nerede kaldın kanka? Seni bekliyorum 2 saattir. Gel bakayım. Sen şu ön sırayı bir al. Tamamdır. Şöyle güzel güzel kanka, sakin olmamız lazım aslında bir açıdan. Çünkü şeyimiz yok, acelemiz yok bizim. Bu arada şunu almamışsın. Ben bunu niye takmamışsın? Şu an onu fark ettim de. İnşallah bu arada bir şey diyeceğim. Tek sıkıntım var hep. Düşünsene 10 bölüm çektim dedim ya az önce. 10 bölümün hiçbir, 11 bölüm hatta 11 bölüm çektik. 11 bölümün hiçbirinde ses yok. Sadece bu 12. bölümde var. Sıkıntıya girdik biliyor musun? Çok bir sıkıntıya girdik. Onları iptal etmek zorunda. Yani şimdi iptal etsem edemem. Atsam da atamam. Arada kalırdım. Tamam şöyle gel.
Tamam. Gel bakayım. Tamam, bunu da al. Şunu da şöyle alırsak %37 yaptı. Tamam kanka. Bir %37 yaptı. Bu zaten bir yandan oluyor gene. Sen %3'sün zaten. Seni salıyorum şuradan. Gel bakayım kanka. Bunu biz halledeceğiz mecbur. Daha şeyi halledecek. Yoncayı halledecek. Yani işimiz çok aslında. Daha yonca var anasını satayım. Yoncaya girecek. Abo. Hakikaten işimiz çok bu arada. Daha ekim, biçim, satım falan filan. Aha. Vallahi da yorulacak, billahi da yorulacak. Bu bölüm bayağı bir yorulacak hem de. <clears throat> Dön dön dön. Şu tarlanın olmasını bekliyorum bir yandan. Hemen buranın sürme işlemi bittikten sonra bu bıçağı çıkaracağım. Direkt yoncaya gireceğim. Bir yandan da yoncaya girmem lazım. Kaç dakika olmuş lan? 8 dakika, sıkıntı yok ya. Bu bölüm uzun olsun. Sıkıntı olmaz. Ama hala üzülüyorum var ya. Ulan Ramazan bitiyor ya. Neyse, Ramazan başı sabır, ortası bilmem ne, sonu kurtuluş muydu lan? O şey vardı ya hani. 3 ay 10 günden 10 10 10 toplamda bir ayın içerisinde hani 3 tane 10 var ya, başı sabır, ortası kurtuluş, başı sabır, başı sabır, ortası kurtuluş, sonu selamet miydi? Neydi lan? Ramazan'la ilgili öyle bir şey diyorlardı. Hıçkırık tuttu, şu an unuttum. Geç hıçkırıktan unutmadım zaten, bilmiyordum. Neyse ben ona bir bakarım Google'dan ya. Merak ettim şu an. Bir bakarım. Hadi kanka, hadi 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 hadi. Hadi sene lan. Kanka bu bölümü de çektikten sonra nereden baksan bir ay FS'ye girmem anasını satayım ha. Bir ay FS14'e girmem.
FS16'yı düşünüyorum acaba FS16'yı iptal etsem mi diye. Öyle bir düşüncem yok. Yani arada bir düşünüyorum FS16'yı iptal etsem mi diye de olmaz yani. Bir kere dedim ben FS14 serilerinde kaç defa dedim FS16 FS16 diye çekeceğim dedim. Çekeceğim. Ama ana kanaldaki davulcuyu iptal edebilirim. Yani zaten siz biliyorsunuzdur iptal etmiş miyimdir etmemiş miyimdir. Siz sonuçta gelecekte siz, ben geçmişteyim yani. Gelecek. Oğlum ben sabahın kaç oldu uykuluyum bir de ben 2 saattir video çekiyorum ya. Ben yine biraz boş konuşmaya <laughs> başladım. Yoksa hakikaten yani ben nereden baksam 1 saattir, 1,5 saattir falan aralıksız video çekiyorum sürekli. Bakayım burası olmuş, tamam. Girek şuraya bir. Şöyle. <clears throat> Hadi kanka hadi hadi. Geç bakayım. Ben niye durduk yere şimdi sustum lan? Onu merak ettim. Ben niye şimdi sustum ki? Bir şey hayal ediyorum aslında bak kanka. Şöyle bir hayalim var. Eğer olur da bir gün YouTube'dan falan belki para kazanırsam falan kendime gidip başka bir telefon alırsam şu an bu videoyu çektiğim telefonum var ya, bunu götüreceğim telefoncuya. Öyle saçma falan bir yerde değil. FP Pro gibi bir yere götüreceğim. Diyeceğim abi böyle böyle diyeceğim. Şu telefonu bir açsana diyeceğim. İçine bak, işlem görmüş mü diyeceğim. İşlem görmüş mü diyecek. Abi takılan ekran orijinal mi ona bir baksana diyeceğim. Bakacak. Eğer ekranda orijinal değil derse ki ben orijinal olmadığına %100 eminim de belki ekran orijinaldir de benim telefonumda bir sıkıntı vardır diye merak ediyorum. Gideceğim önce telefonun içini temizleteceğim. Yazılımına bir şey yaptıracağım. Telefonun yazılımında bir sıkıntı var benim. Yani sen şimdi bunu dersen yani olmaz ki kanka. Yani bunu çok yanlış zamanda bir söyledim biliyor musun bana? O kadar yanlış bir zamanda söyledin ki bunu.
Oo, aşağı doğru yardırmacalı bu. Hemen gidelim kanka. 20 bin alırız. 140'a ulaşırız anasını satayım. Yani para paradır. Kanka para paradır sonuçta yani amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ben bu küfürü bırakmam lazım biliyor musun? Benim bu küfürü bırakmam lazım. Yoksa çok ediyorum, bir de annem falan da laf ediyor. Çok küfür ediyorum diye. Hakikaten çok küfür ediyorum lan. Şöyle bir geçek ben. Tamam. Hem şu bölümü bitirdikten sonra tek istediğim şey ne biliyor musun? Abdurrahman Önül cennetine dinleyeceğim. Bu bölümü bir şey yapayım. Hakikaten onu dinleyeceğim. Bütün videoları falan yükleyeyim. Bir de şu tarlayı artık alabilirim. Yani param yetiyor buna. Aman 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 kalsın. Aman kalsın. Paramız yok zaten, yetmiyor. Ay yavşak aldırıyordu bir de var ya, para yetseydi almak zorunda kalıyorduk. Boş boşuna zarara gidiyorduk. Haritayı kapat. Kanka gel. Motora 100x zoom'la at anasını satayım. Aldığın yerden sen devam et bakayım. Tamam lan tamam, devam ediyor, sıkıntı yok. Ay senin ben ananı avradını. Tamam, şunu hemen bir çıkarak dırmıklamaya bir geçek. Dırmığımızı bir atak. Kanka çalıştır dırmığı. Tamam tamam tamam. Oradalarda yine olaylar sakin. Şunu hatta otomatiğe takayım. Gideyim şunu bir fullleyeyim. Deposunu falan fullleyeyim bir. Çünkü daha yeni ekim yapacak. Bu arada kaç dakika olmuş? Oo, telefonda yer bitmiş. Kanka. De, hakikaten telefonda yer bitmiş. Ulan. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hakikaten yer bitmiş. Yani telefonda yer bitmiş. Kayıt hemen kapanabilir. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben de size like atıp abone olarak kanalıma destek de olabilirsiniz. Ama benim en çok istediğim sizden yorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Ramazan daha bitti. Göz açıp kapayıncaya kadar bitti. Çok hızlı bitti aslında. Yani ömür de böyle aslında, biliyor musun? Bir bakıyorsun başlamış, bir bakıyorsun ortasındasın, bir bakıyorsun sonu gelmiş. Ben Ramazan ayını çok seviyorum. Onun için sizden de istem Ramazan ayının kıymetini bilin. Çünkü bu ay bir daha gelmeyecek. Kanka acaba ikisini de satsam alabiliyor mu lan? Kanka video başlığı çıktı, tamam. Bugatti'yi aldık. Ay Bugatti demişim. Lamborghini'yi aldık. İyi lan, vallahi video başlığı çıktı. O zaman ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi ne olur Ramazan'ın kıymetini, çok önemli bir ay. Artık ben bir 2-3 hafta sonra ya da bir ay sonra FS14 videolarına gene kaldığım yerden devam ederim. Telefonda yer bitti lan şu an. Benim acil gitmem lazım. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Bitti lan, bir Ramazan daha bitti, görüyor musun? Ama bir şey diyeceğim, video başlığı çıktı. Lamborghini'yi aldık. Lamborghini de nasıl yazılıyor bilmiyorum. Neyse hadi ben kaçıyorum, Allah'a emanet.